Araziyi bir açabilir misin? Lihi Dağları. Kışın sıcaklık ortalama -15 derece. Sürekli kar, buz.
Gürcistan'da bu dağlar değil mi Cemil Bey? Doğu Kafkasya ile Batı'yı birbirine bağlıyor.
Doğru. Bu dağ sırasına yeni bir karayolu yapılacak. Tünel ihalesi de bizim.
Çok iyi.
Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun da süremiz çok kısa. Proje müdürü olacak arkadaşımız resmen ofiste yatacak. Peki inşaatta hangi tekniği kullanmamız gerektiği konusunda bir fikri olan var mı? Ozan, senin bir fikrin var galiba.
NATM'i kullanmalıyız bence. New Austrian Tunnel Method.
Yeni Avusturya tünel açma metodu. Olabilir. Uygulama?
Şemsiye sütun. Umbrella Arc.
Ozi, hayırlı olsun. Kaptın proje müdürlüğünü.
Ya yok be oğlum be. Dur bakalım ya.
Oldu oğlum bu iş tamamdır.
Ne zaman başlıyorsun peki?
O daha belli değil.
Oo, maaşın da artacak tabii.
Dur bakalım Nazancığım. Önce bir kendini ispat etsin, ondan sonra maaşı da artar.
Yo, Nazan teyzem haklı anne. Yani maaşıma yansımayacaksa o sorumluluğu niye alayım ki? Para için çalışıyoruz sonuçta.
Yansır yansır. İyi elemanı paraya boğar öyle şirketler. Ay, Ozancığım çok sevindim.
Teşekkürler Nazan teyze.
Aman bizim Dilara uyuz ayol. Ensesine vur, lokmasını al. Halacığım diyorum biraz atılgan ol ya. Yok.
Ozan atılgandır, hiç çekinmez. Ama onda da sabır sebat yok.
Hı?
Gerçekten. Yani canı sıkılır istifa eder. Ha, istediği bir şey olmadı mı hemen istifa eder. Böyle.
Anne ne diyorsun ya? Ne demek canı sıkılıyor istifa ediyor?
Konuşuyoruz oğlum, sen niye kendini savunuyorsun ki?
İyileştiriyorsun çünkü beni, iğneliyorsun.
Ya ama öyle değil misin Ozancığım ya? 5 yıldır kaçıncı iş bu?
Ya inanamıyorum ya. Anne gerçekten böyle bir günde şu söylediğine inanamıyorum.
Aman sebat mebat eskiden de Güzideciğim. Şimdi ne kadar farklı yerde çalışırsan o kadar deneyim sahibi olmuşsun diye bakılıyor.
Ay hiç böyle saçma bir şey duymadım Nazan, Allah aşkına sen de. Bazı şeyler önemlidir. Azim, çalışkanlık bunlar önemlidir. Bu kadar.
Sevinçle geldim şu yemeğe. Yine beni üzmeyi başardın. Sağ ol.
Neden üzülüyorsun oğlum? Ben olumsuzu söylüyorum ki sonra şaşırma. Bana bak, bir şey soracağım. Bu proje müdürlüğü eğer olmazsa, hani sana vermezlerse yine istifa edecek misin?
Sen istemiyorsun değil mi? Çocuklarının başarılı olduklarını görmek istemiyorsun.
Ben
Evet.
Aa, ayıp ediyorsun ama. Annen ikinizle de gurur duyuyor.
Ya gurur duyuyorsa ben niye hissetmiyorum Nazan teyze? Niye ben kendimi böyle hissediyorum? Ya anne yeter. Kendi isteklerini bize dayatmaktan vazgeç artık.
kendi isteklerimi size dayatıyor muyum ben?
Evet.
Oğlum benim istediğim bir şey var, o da çocuklarımın sağlıklı, huzurlu ve başarılı olması. Ben başka bir şey istemiyorum ki, bu kadar.
Sen başarıdan sadece kendi istediğini anlıyorsun. İyilikten, mutluluktan, her şeyden sadece kendi istediğini anlıyorsun.
Peki sen ne anlıyorsun Ozan? Başarıdan sen ne anlıyorsun?
Seninle tartışmayacağım. Afiyet olsun.
Ozan kalkma. Ozan!
Aa, Ozancığım, Ozan gelir misin?
Terbiyesizliği görüyor musun? Hı? Bak masayı bıraktı gitti.
Gerilmiş demek ki çocuk. Anlayışlı ol sen de.
Ha ben anlayışlı olayım. Anlayışsız olan benim, öyle mi Nazan? Gel gel sen de gel.
Aşk olsun, ben öyle bir şey mi söyledim?
Gel. Ben hangi isteğimi dayatmışım onlara ha? Eğer ben istediğimi dayatsaydım dünyaları şaşardı.
Mükemmelliyetçisin hayatım. Her şey kusursuz olsun istiyorsun ama hayatta öyle bir şey yok. Kusursuz hiçbir şey yok. Haksız mıyım ya? Çok yükleniyor çocuklara.
İyiliklerini istiyor Nazan Hanım.
Canım orası öyle de yine de fazla yüklenmemesi lazım.